Evet arkadaşlar, bu ikinci videomuzda da diyelim ki gribal bir enfeksiyon veya işte grip gibi bir şey yaşıyorsunuz. Bunda hangi ürünleri kullanabilirsiniz? Yine el hijyenimizde sıvı sabunumuzu kullanmayı ihmal etmiyorsunuz. Yine evimizin hijyen tutulmasında MPD'mizi çok rahatlıkla kullanabilirsiniz ki bakterilerin üremesine engel olmakta. Artı bizim deterjanımızı biliyorsunuz. Bütün temizlik işlerinde arabamızı yıkamaya kadar her şeyde kullanabilirsiniz. Ne First sprayimizi çok rahatlıkla hem çanta boyuyla çantamızda hem işte ellerin dezenfektanı olarak hem boğaz için hem de ateş düşürücü olarak kullanabilirsiniz. Boğaz bölgesi, eklem yerleri, koltuk altı gibi bölgelere sıktığınızda 20 dakika sonra ateşin düştüğünü göreceksiniz. Ben bunu defalarca test ettiğim için söylüyorum. Çünkü 18-19 yıldır bu ürünleri kullanıyorum hayatımda. Artık tabii ki bu tecrübeyle sabit oluyor. Neyi nerede kullanacağınızı biliyorsunuz. Diyelim ki bir gribal enfeksiyon yaşıyorsunuz. Arjimizi, Nutracuten'imizi, Pomestin'imizi, aloe vera jelimizi ve beri nektarımızı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Beri nektarımız akciğerde, yumuşak dokuda çok etkili. Kırmızı meyvelerden hazırlanmış, içerisinde aloe vera'ya destek olarak, katkı olarak konulmuş, tamamen organik ve biyoorganik olarak üretilmiş ürünümüzdür. Bizim bütün ürünlerimiz gibi bütün içeceklerimiz ve bütün ürünlerimiz aloe vera bilimsel konseyinden onaylıdır. İçerisinde aloe vera olan bütün ürünlerimiz. Aynı zamanda islamihelal sertifikası vardır. İslamihelal sertifikası sadece bizim ülkemizden değil, uluslararası sadece Amerika'dan değil, Forever'ın girdiği ki dünyada 197 ülke var. 197 ülkenin düşünün 165 tanesinde ofisi var ve bu ürünler satılmakta. Ofis olarak açılmış bütün ülkelerde islamihelal sertifikaları o ülkenin verdiği bütün sertifikalar alınmış durumda ve bunlar geçerliliği olan 1978'de kurulmuş bir firmanın düzenli olarak aldığı bütün bu belgelere dikkat ettiği bir firmadır Forever Living Product. Yine KL yani kosher sertifikası islamihelal sertifikasından çok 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 daha dikkat eder içerisinde alkol olmamasına, işte hibrit veya GDO olmamasına. Bu da şunu getirir, doğal bir ürün olduğunu. Bu sertifikayı almak çok zordur. Biliyorsunuz ki İsrail'de çok fazla hasta yoktur. İşte kanser yoktur. Sebebi de tamamen organik ve biyoorganik ürünler kullanırlar. Ve Forever'ın da İsrail'de de ofisi vardır. Orada yurt dışından bir ürünü satmak öyle kolay değildir. Kosher sertifikasını almak da İslamihelal sertifikasını almaktan çok daha zordur. Birçok ürünümüzde kosher sertifikası da mevcuttur. Kremlerimizin de derma testleri ve şerh good olarak alınmıştır. İşte gribal bir enfeksiyon yaşadığınızda aloe vera'mızı içmenizi öneriyorum size veya beri nektarımızı. Neden? Şu yüzden. Çünkü vücudumuzun üretemediği vitaminleri içerisinde barındırıyor. Yine vücudumuzun üretemediği mineralleri içerisinde barındırıyor. Düşünsenize, vücudumuz 22 tane amino asite ihtiyaç duyuyor. Bunları da dışarıdan alması gerekiyor. Bu ihtiyaç duyduğu amino asitlerin işte 20 tanesini bünyesinde barındırıyor. Bunlar çok özel şeyler. Bu kadar değerli bir bitki. Bu kutunun içerisinde bulunan aloe veralarımız %96 noktasını 96,5 97 civarındaydı. Şimdi küçük formatlarda olanı geldi. Bu küçük formatlarda olanı da bu şekilde arkadaşlar. 330 mililitre civarında. Diğer kutumuzda olanlar 1 litre. 1 litrelik yine böyle tetra pak olanlar da gelecek Türkiye'ye. Şimdi 330 mililitrelik olanlar satışta. Bunların 12'lik paketleri de satışa girmiş durumda. Çok rahatlıkla bir içimde de içebilirsiniz bunu. Günde 2 kez bölerek de içebilirsiniz. Bunun içerisindeki aloe vera oranımız ise 99.7. Yani 0.3'lük kısmı koruyucularımız ki koruyucularımız bizim mesela sitrik asit limondan alınır. Tamamen doğal bir şekilde yapılmış ürünlerimiz. İçerisinde C vitamini olduğu arkasında yazıyor. Yine kosher sertifikası, islamihelal sertifikası, aynı zamanda dönüşümü olan bir ürün bu. Yine Aloe Vera Bilimsel Konseyi'nden de onaylı ürünümüz. Dünyanın en saf aloe verası. Bunu içtiğiniz zaman emin olun ki enerjinizi de fark edeceksiniz. Vücudunuzdaki toksinlerin de gittiğini görmüş olacaksınız. Gribal enfeksiyon yaşıyorsanız öncelikle kullanmanız gerekenlerden ilki Forever Active Pro B. Neden probiyotik kullanmak zorundayız? Bağırsaklarımız çok önemli ve akciğerlerimizde bağlantısı var arkadaşlar. Özellikle ince bağırsağımızın direkt akciğerimizle bağlantısı var. Ki bunlar tıbbi nebevi kitaplarında, Aydan Salih'te, Doğu tıbbında, Ayurveda'da, yani ben okuduğum diğer kitaplarda ve eğitimlerine, seminerlerine katıldığım yerlerde söylenen buydu ki Artık yeni yeni keşfediliyor. Bağırsaklarımız bizim beynimiz kadar değerli ve önemli. Çünkü ne yer ne içersek beynimiz de ona bağlı. Eğer bağırsak floramızdaki iyi bakteriler çoğunlukta değil ise işte unutkanlık gibi, Alzheimer gibi, demans gibi rahatsızlıkların oluşması çok kolay. İşte akciğer yetmezliği, solunum yetmezliği, akciğerdeki işte bakterilerin üremesi gayet daha kolaylaşıyor. Helikobakter gibi, işte mantarlar gibi, yine kandida gibi ki asrın en büyük bence tehlikeli hastalıklarından birisi, gribal enfeksiyondan daha da tehlikeli. Çünkü sizi grip öldürmez, sizi virüs de öldürmez. Sizi öldürecek şey enfeksiyondur. Bu enfeksiyona da bakteriler ve mantarlar, işte o küçük mikroplar sebep olur. Ama biz vücudumuzdaki mikropları düzgün hale, temiz hale getirirsek işte o zaman güçlü bir bağışıklık sistemine sahip oluruz. Bunun da yolu Aktif Pro B kullanmaktan geçer. Neden Aktif Pro B kullanıyoruz? Çünkü her bir tablet içerisinde 8 milyar koloni oluşturan özel bir karışım. 6 tane iyi bakteri, yani vücudumuzun ihtiyaç duyduğu 8 bakterinin, yani çok önemli olan 8-9 bakterinin 6 tanesini bünyesinde bulunduruyor ki bu da bizim bağışıklık sistemimizin, bağırsak floramızın düzgün olmasını sağlıyor. Normalinde 100 milyar olması gerekiyor ama Türkiye'de ne yazık ki 10 milyar ile sınırlı. O yüzden tabletlerimiz bizim 8 milyar kolonilik ki şu an piyasadan bu kadar olanı yok. Bakacaksınız, bakterilerin, aynı bakterinin türevlerini göreceksiniz. Ama bizde farklı koloni oluşturan 6 tip bakterinin özünü bulmuş olacaksınız bunun içerisinde. Kullandığınız zaman aradaki farkı zaten görmüş olacaksınız. Eğer bir gribal enfeksiyonunuz varsa önce bağırsakları temizlememiz gerekiyor. Gribal enfeksiyonda vücutta azalan nutraküteni yerine koymamız gerekiyor. Arginin kalp, akciğeri desteklemek için onu koymamız gerekiyor. Bunlar 30 şase şeklindedir. Çok rahatlıkla suyla da içebilirsiniz. Aloe vera ile içmeyi tercih ediyorum ben. Aloe vera'nın içerisine bir de NutraQ10 tablet koyarak bir karışım elde ediyorum ben. O karışımla beraber içine biraz da pomestin ekliyorum. Pomestin de yine nar, mangosten gibi çok özel meyvelerin özünden oluşmuş. Bardağımda karıştırıyorum. İsteyen limon yağı da damlatabilir içerisine. 1-2 damla yeterli. Kilolarca limonu yemiş gibi olursunuz zaten. Absorbent C'mizi çiğniyorum. Absorbent C'miz bizim Mesela C vitamini bir portakalı yediğiniz zaman büyük bir çoğunluğu midenizde bozuluyor. Yani C vitamininin tümünü alamıyorsunuz. Zaten toprakta o vitamin ve mineral kalmadığı için de %70 oranında C vitamini portakaldan, greyfurt'tan ne yazık ki yok oldu. %30'luk kısmını da Ankara'da, İstanbul'da veya işte böyle büyük kentlerdeyseniz ne yazık ki bu sahnelerde taşınarak geldiği için o vitamin ve minerali alamıyorsunuz. Bunu alamayınca da vücut ihtiyaç duyduğu C vitaminini alamamış oluyor. Niye bizim C vitaminimiz? Çünkü çok özel bir şekilde hazırlanmış, yulafa emdirilmiştir ve bağırsakta emilmeye başlar ki bu da 60 miligram, bir tabletinde 60 miligram vardır. Günlük almanız gereken şeyi de karşılar. Sigara içiyorsanız bu tablet sayısını artırmanız gerekir. Yani sigara içilen ortamlarda bulunuyorsanız ona dikkat etmeniz gerekir. Gribal enfeksiyonda daha fazla tüketmenizi tavsiye ederim. Yine kalsiyumumuz var bizim ki kalsiyum ve magnezyum desteklerinin de alınması gerektiğini doktorlar özellikle söylüyorlar. Ben Arctic Sea'yi de kullanıyorum. Balık yağımızı, balık yağı ve zeytinyağı asiti birlikte aynı zamanda antioksidanın da içerisindedir. Şu aklınızda olsun, balık yağını sırf aldığınız zaman yanında bir antioksidan ve vitamin almamışsanız çöp oluyor, bir işe yaramıyor. O içerisinde olması gerekiyor. Yine Daily'miz var bizim, multivitaminimiz. 55 tane vitamin ve mineral içerisinde içeren. Günde 2 tablet yeterli. Eğer tabii ki artık ağır bir gribal enfeksiyon geçiriyorsanız daha fazla alabilirsiniz. Ben olduğu için ben de tabii ki bütün ürünlerimizi kullanıyorum. Kişilere bağlı. Aloe vera ile ilgili Uzak Doğu ülkelerindeki doktorlardan ciddi oranda işte şeyler geldi. Ne denir? Bilgiler geldi. Ne dediler? Aloe vera içmeniz koronavirüs için sizlere destek verecektir. Çünkü içerisinde vitamin ve mineraller var. Bu da vücudunuzun bağışıklık sisteminin güçlü olması demek. Koronavirüsten korunmak istiyorsanız yapmanız gereken önce hijyene dikkat etmek, ardından uykunuza dikkat etmek ve en önemlisi bağışıklık sisteminizin güçlü olması gerekiyor. Çünkü bağışıklık sistemi güçlü olmayan insanlarda ağır seyrediyor ve ölüme sebep olabiliyor. Bağışıklık sisteminiz güçlüyse, yan bir hastalığınız yoksa, çünkü yan hastalığı olanlara özellikle tavsiyemdir. Maskesiz dışarıya çıkmayın, dışarı çıkmanız gerekiyorsa el hijyeninize, vücut hijyeninize, ev hijyeninize lütfen dikkat edin. Çünkü bağışıklık sistemi ekstra bir de yan hastalığınız varsa koronavirüs ağır bir şekilde seyredebilmekte. Bunları sizleri korkutmak için değil, bilgi vermek için söylüyorum. Yine bir enfeksiyonunuz varsa yine söylenmeyen bir şey söyleyeyim. Koronavirüs ne yazık ki antibiyotikle geçmiyor.
Antibiyotikle geçmediği için de bizim doğal antibiyotiğimiz propolis çiğniyorsunuz. Ben bunu artırarak çiğniyorum. Bu tür şeyler yaşadım. Yani bir gribal enfeksiyon yaşadığımda 1-1 yerine günde, yani sabah akşam birer adet yerine 2-2-2 şeklinde, bazen 3-3-3 şeklinde sabah öğle akşama çıkarıyorum. Artık zaten biliyorsunuz propolisin ne olduğunu, nasıl vücudu koruduğunu. Yine gribal enfeksiyonlarda ve bizim sonbaharda özellikle kullanmamızı önerdiğimiz immüblantımız çok özel bir karışımdır. İmmüblantımızı alıyoruz. Ben alıyorum. Yani sizler de alabilirsiniz. Yine çok eskiden stoklarımızda olan, uzun bir süre stoklarımızda olmayan ama tekrar stoklarımıza giren Lilium Plus'ımız var. Lilium Plus'ımız da çok güzel. Yani lisyumu da alabilirsiniz. Lisyum da <clears throat> size destek verecektir. <clears throat> Hem göz sağlığı açısından hem akciğerlerimiz açısından. Eklemlerimize destek vermek için de Move'umuzu kullanıyorum ben. Move da şu an ülkemizde yok. Alan arkadaşlarımız kullanabilir. Kullanabilen arkadaşlarımız için söylüyorum bunları. Ama dışarıdan olan arkadaşlarımız bu ürünlere sahip olmak istiyorlarsa bu gönderinin, yani bu videonun altında bir gönderi oluşturacağım. Oradan bana çok rahatlıkla ulaşabilirler. Şimdiden hepimize geçmiş olsun arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum. Forever olunca biz daha bir güçlü hissediyoruz kendimizi. Forever'daki bütün arkadaşlarımız çok şanslıyız. Dilerim hepiniz çok şanslı olursunuz. Hepinizi öpüyorum. Sağlıklı günler.